Merhaba. Sabah kahvaltısı için sahanda yumurta yapmaya çalışmış. Ben diyorum ki omlet. Çocuğun karnını doyurdum. Şimdi kafein yüklemesi yapmaya gidiyoruz.
Sonra spor.
Sonra spor yapacağız. Biraz sindirim başlasın. Biraz kana besin karışsın ki spora gidebilelim. Daha rahat spor yapabilelim. Şimdi kahve.
Şimdi hayatımda ilk defa Americano içeceğim. Aslında içmeyecektim, zorla için. Biliyorum. Çok kötü bir şey. Kaşlarımı açacağım. Ben kaşlarımı açacağım. Arkadaşlar şimdi deniyoruz. Americano deniyoruz. Deniyorum.
Dene bakalım.
Bakayım mı? Bu ne be? Ben bunu içemem ki.
Bunu dene bakayım. Bu biraz daha iyi. Bunu dene bak.
Ne farkı var?
Bu biraz daha güzel tadı.
Öf, çok kötü.
İçeceksin, yapacak bir şey yok. Para verdim.
Merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım kim bekliyoruz.
Gelmiyor daha. Adam aşağı inmeyince biz yukarı çıktık.
Ya ne diyorsunuz amına koyayım ya? Bekleyin abi bir dakika, ne olacak sanki?
Söylemek istediğim şey var mı Fişek?
Siyah. Yakışmadı herif.
Ne yapıyorsun bugün Fişek?
İteceğim.
Ben de iteceğim. Elif yıllarında ne yapacak? Bacak. Hips. Cart cürt abi.
Arkadaşlar öncelikle bir Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Burayı lütfen kırpma.
Hadi tamam.
Umarım hafta sonunuz iyi geçiyordur. Çünkü benimki geçmiyor. Onu niye öyle Ben onu kullanacaktım.
Ne? Kanka Elif su kullanacağım dedi. Şunu kullansan.
Uzun olduğu için bunu açsak.
Elif Su Yıldırım kalça odaklı bir antrenman yapıyor. Bakınız. Step ups.
Benim bacak boyum bazı insanların boyundan daha uzun. Biliyor muydunuz?
Salondaki mevzulara mı dalıyoruz şu an YouTube üzerinden? Efe, itiş antrenmanının bitmesine ne kadar kaldı?
Abi itiş antrenmanı çok önemli bir durum vardı. Her zaman triceps'i sona bırakmak lazım.
Triceps.
Zaten keseceğim diye konuşmamıştım.
Yok la yok. Vallahi koyacaktım biliyor musun? O yüzden güldüm.
Of ya.
Olsun.
Ne?
Antrenman sonu. Elif Su Yıldırım'ı bekliyorum. Şuradan çıkacak gelecek birazdan. Karga boku yanmadan uyanıldı ve çıkıldı. Pasaporta gidilecek. Pasaport randevusu var. <clears throat> Sırt atmaya gidiyoruz. Şimdi Elif Su alacağım. Elif Su Yıldırım, sisteminin sebebini bize açıklar mısın lütfen?
Kangu'ya gidilecek. Kangu'ya gidilecekmiş. Arkadaşlar benden habersiz plan yapıyorlar ve ben böyle çıktım evden ya. Ev bir gösterir misin? Ya böyle çıktım ya. Ne bileyim ben ama. Nereden bilebilirim?
A little bit of by my side, a little bit of easy, all I need.
Çok kötü bir yere oturmuşuz gibi geliyor.
Niye? Biz Efe ile püre içiyoruz. Elif Su da <laughs> White Girl kafesini içiyor.
Bu da çek.
Bir erkek böyle gözükmeli amına.
Nasıl?
Böyle. <laughs> Sen de çekeyim.
Look at this dude. Bakayım benim videoya.
Niye götünü çekiyorsun? <laughs>
Hocam siyah saçsan.
DGK yola.
Kime?
Sana.
Kendime mi?
Ben sana doğum günün kutlu olsun diyorum kardeşim.
Ha. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Off day. Bu ne demek? Dürüm ve kahve demek. Yanlış mı Elif Yıldırım?
Evet, doğru.
Ben dürüm yiyeceğim, Elif Yıldırım kahve içecek bu şekilde.
Çok güzel bir <laughs>
İki <laughs> mekanda birden oturmuş olacağız. Elif Su'nun fikri.
Evet.
Bence mantıklı. Ben beğendim. Gymshark.
Dürüm yemeğe geldik. Dürüm bitti bile.
Dürümü yedim. Bitti.
Şimdi
Elif Yıldırım'ın eski göster. Elif Yıldırım'ın ne kadar vlog insanı olduğunu görüyorduk, izliyorduk.
kapattım.
Elif Yıldırım'ın eski kendi çektiği.
Evet, ben de vlog kanalı açacağım. <laughs> Bu kadar.
Tamam. <laughs> Dürüm yendi. Off day. Kahveye gidiliyor.
Dur dur dur.
<laughs>
Yeni keselenmiş. Taze keselenmiş. Taze keselenmiş.
Bu adam ben keserdim az önce.
Ama acıktı
Salak niye kaçıyorsun?
Böyle bir tat.
gerizekalı. Yok.
<laughs>
Ay hiç vurdum mu nasıl be? Yok kafasını yardım.
Siktir git, ben kendim vururum oraya amına koyayım.
Kalorifere vurdum.
Amına koydum.
İyi bok yedin ya. Zekalı. Bak vallahi vuracağım şimdi bir tane.
Ne yapıyorsunuz lan?
İyi sen.
Katar Portekiz mi?
Ya böyle.
Portekiz kim?
Benim.
Belli oluyor.
Nereden belli oluyor tam olarak?
2-1'den belli oluyor kardeşim.
Ya Portekiz'in Batı olmasıyla alakalı değil bence bu. Portekiz'de Katar oynamasıyla alakalı bir şey bence.
<laughs> Öyle mi Batu ha?
Sen yeni benim az önce plas ettin bunu. Adam boş, bunlardan boşluğa kaydı.
Az önce Batu'yla maç attık. Batu'yu yendim. Şimdi Sudo'yla derbi yapacağız.
Beni şansa yendi.
Kupa maçı var. Kupa maçı. Kupa maçının öcünü alacağım şimdi, sikeceğim ya.
Kupa maçı. Ama ben U19'a çıkmadım birader. Sen U19'a çıkmadın pardon.
Ama beni şansa yendi.
Bekle.
Ankara gücü geldi ama ya.
Adam Valorant açıyor amına koyayım.
Valorant değil ha.
4-4-4 gol atarsam Onur sıradaki videonun başına sadece Sudo yazacak.
Yani hadi eyvallah.
Ben kabul etmem.
Kabul mü?
Kabul.
Tamam.
Baba Ankara gücünde Allah için bütün bir dakika dur.
Sadece Sudo yazmam ama V3 Sudo yazarım bundan sonraki videonun başına. Hatta bu videonun başına V2 Sudo yazarım.
Öyle videonun başına sokayım.
Tamam ama Sudo büyük harflerle.
Tamam.
Kardeşim Ankara gücünde o
Amına koyayım amına.
4 tane atarsan mı?
<laughs> sarı çingenenin ben ta amına koyayım ya.
4 tane atarsam.
4 tane atarsan.
4 tane atarsam.
Tamam. Anlaştık. El sıkışalım.
4 tane.
Haydi.
Yani benim götüm ağrıyor ya.
Peki ben sana 4 atarsam Sudo?
Sen bana 4 atarsan sen bana 4 atmış olacaksın.
Ha, sende bir daha var, bende
Yok su. Yok.
Ya koy kardeşim.
yok ama öyle mi?
Yok başlık suya dıktım olsun ya.
Aha evet.
Ama böyle
Sudo'ya döşedim yazarım.
O zaman ben sana 4 atarsam Sudo bana döşedi yazacağım video başına.
Yani.
Kanka Sudo'la anlaştık en başta, onun üzerine sıkıştık. Şimdi benim iddia.
Ya oğlum yine de tankçı gemici olacağım.
Ne oynuyorsun lan? World of Warships.
He.
Amına koyayım.
Lan bir etkinlik var. Ona yapıp sileceğim sonra ya.
Valorant'ta VP mi veriyor?
He. Sen nereden duydun?
Hı?
Ben söyledim de sen nereden duydun?
Ben senden duymadım ki.
Sen kime duydun?
Kimseden duymadım kanka, sen etkinlik var yapıp sileceğim dediğine göre Valorant'ta VP veriyordur amına koyayım diye düşündüm yani.
He. Belki CS'dir ama.
CS ile alakası yok. Yani CS öyle bir işbirliğine girmez hiçbir zaman.
Başka oyundur ama. Hayır direkt niye Valorant dedim bunu ya?
Kanka sen sadece Valorant oynuyorsun amına koyayım yani şey.
Valo oynuyorsun çünkü aktif olarak şu an.
Manyak mısın oğlum?
Ya aktif olarak aynen onu söyleyecektim tam.
Aktif olarak Valo oynuyorsun şu an. Beşiktaş alsaydım daha rahat sikerdim bu arada. Geçenki maçı hatırlatırım.
Ya bu ne amına?
Piçerdi.
Amına koyayım.
Piçerdi'nin niye saçı boyamamışlar lan acaba burada?
İlk savaşta en büyük gemi seçin. Almanya gemisi mi?
Boş.
Ama hangi gemi seçeyim? Almanya mı Japonya mı?
Almanya'nın gemiler kötü, Japonya seç.
Amerika mı?
Amerika varsa Amerika'yı seç.
Bugün, dün gece çok geç yattığım için bugün çok geç uyandım. Saat 12.30. 1'e kadar hazır olmam gerekiyor şimdi. Yemek yenilecek ve saç yıkanacak. Bir de Efe aranacak.
Ben niye Firavun'a benziyorum amına koyayım ya?
Ne?
Ben niye Firavun'a benziyorum?
Belki Firavun.
Ha benim Musa'm kim?
Efe Çiçek kardeşim. Ben geliyorum, Efe Çiçek gidiyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde bir hikaye anlatmaya başlamıştım ve bu orospu silmiş, tamam mı? Çok önemli şeyler anlatıyorum. Bunu büyük ihtimalle yine yapacaksın aynısını.
Yok yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım.
Beni konuşturmuyor. Her neyse geçen siyasal İslamcılarla oturuyoruz.
1.30'da geldik. Saat şu an 3'ü geçiyor. Benim antrenmanımın yarısı bitti. Elif Yıldırım hala ikinci hareketinin ikinci setinde. İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Elif Yıldırım Apple Watch ile bugün veri aldı.
Ya.
<laughs> Gidelim Allah aşkına gidelim ne olur.
Tamam.
Bacak günü sonrası. Yemek yiyeceğiz. Bu adama denk geldik yolda. Öyle mi? Az önce bunun amına koyduk.
Rekor kırdık. Bir tane.
40 29'du bu biz başlamadan önce. Let's go. Elif Yıldırım'la kapışacağız şimdi.
İddialıyım.
Çok iddialı. Ben daha çok iddialıyım. Az önce kahvesine iddiaya girdik. Bakacağız, göreceğiz kim kime kahve alacak. 7-6 Elif Yıldırım kazandı.
Hayır, maçı verdim bilerek.
Maçı vermedim, öyle bir şey yok, yalan söylüyor. Külliyen yalan. Ben maçı vermedim.
Verdim.
Öyle bir şey yok.
Maçı sattı arkadaşlar. Ver.
Yok. Al.
Arkadaşlar maçı sattı az önce. Çaktırmıyoruz. Neyse artık. Bay bay.
Gelsin Emre abi. Onur Kan senin ben... <laughs> Ya Ami! Bugün de hiçbir şey yemedim şu ana kadar. Diyetteyim. O yüzden bir tane dürüm yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Koyacağım lan, söyle.
Koyacak mısın?
Ben de koyacağım.
Gerçekten koyacağım. Kadınlar senin olmamalı.
Az önce Onur dedim ve zıplayarak suratına osurdum. <laughs> DNA'm yüzünde şu an. İnanılmaz iyiydi. Arkadan da karı geliyormuş. Rezil olduk amına koyayım. Ne işlemlerim yarra abi yok. Sağlığını atan. Oğlum bayılmışım amına koyayım.
Beni çağırıyor bir de uyuyor mu?
Vallahi kestiriyordum ya.
Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Nasıl?
Düşeceğim sanırım. Ağır ya sonra. Buradan da dips yaparak kalktım ya.
Evet.
Arkadaşlar sağlığınız için 90 kilonun üstüne sıklıkla çıkmayın.
İyi akşamlar.
Aa, Onur'un var ya çorapları gördüğüm en kötü kokan çoraplardı. Dedim dayanamam ben bunu.
Sudo'ya ait çoraplar, benimle alakası yok.
Ben bunu evimde istemiyorum dedim. Şimdi çoraplarını elime bile değmiyorum. Ama
<laughs> Çekemedim orayı. Amına koyayım.
çok uzağa gitti ya.
Şey ister misin?
Yok abi. Var mı?
Hı?
Var mı?
Yok.
Normalde plan Efe beni eve bırakacaktı ama bir orospu çocuğu Efe'nin arabanın arkasında durduğu için ben eve yürüyeceğim. Saat gece 1.
Yürüyeceksin ya.
Allah kahretsin ya. Sokak edebiyatı. Strip.
Sokak edebiyatıyla.
Tease.
Kardeşim yukarıdan çek, şişman çıkıyorum.
Ya adam şişman çıkıyormuş ya.
Kanka şişman çıkıyorum, yukarıdan çek ya.
Of. Neyse videoyu Ali Joe'yla bitireceğiz bugün. Bu videoyu sen kapat o zaman. Var mı söylemek istediğin bir şey?
Bir gün çekirge de demiş ki yüz verme yetme, döner koyar götüne. Bu kadar.
Evet.
Bu hikayeden çıkarmanız gereken sonuçta Karadenizleri götüne.